Merhabalar hanımlar, Aysun Oya Dünyası kanalıma hoş geldiniz hanımlar. Bugünkü modelim iki sırada giden tren yolu oyası hanımlar. Birçoğunuz belki görmüşsünüzdür, yapmışsınızdır da. Ben biraz hafif ütü bastım, modeli çıkarttım. Şöyle göstereyim. Hanımlar, yazmamın rengi Cenk marka yüz on dokuz numara. İpim Altın Başak yüz on dokuz numara. Aradaki ipim Altın Başak yedi yüz yedi numara hanımlar. Hemen ben size başlangıç kısmını göstereceğim. Hemen ipimi tığıma sabitliyorum. Hanımlar, bu model sağdan gitmiyor, soldan gidiyor. Yazmayı böyle sol tarafımıza çeviriyoruz. Şöyle sol tarafımıza çevirdik. Hemen ben herhangi bir tığ battısından batıyorum. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincirimi çektim. Bir tane örümcek yaptım. Hemen yazmayı ters döndürdüm. Bir, ikinci tığ battıma battım hanımlar. Arada bir tane tığ battısı atlamış olduk. Hemen örümceğimi düzelttim. İki kanadından aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sık iğne yaptım hanımlar. Bu şekilde.
Burayı da doldurduğumuz zaman bu burada kalacak. Başlangıç şekli şöyle şu şekilde duracak hanımlar. Hemen örümceğimi çektim. Çok büyük de çekmiyoruz, çok küçük de çekmiyoruz hanımlar. Hemen yazmamı ters döndürdüm. Bir ikinci tığ battısından battım. İki kanadımı aldım. yedi tane sık iğnemi yaptım. Örümceğimi yaptım. Yazmamı ters döndürdüm. İkinci tığ battısından battım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane sık iğnemi yaptım. Hanımlar, başlangıç şeklimiz bu şekilde. Hemen ben kaldığım yerden devam edeceğim. Hanımlar, kaldığım yerden devam ediyorum ben. Hemen örümceğimi çekiyorum. Ters döndüm.
Tekrar döndürdüm yazmayı. İki kanattan aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane sık iğnemi yaptım. Alt zincirlerimi iki tane çektim hanımlar. Hemen örümceğimi tekrar yapıyorum. Bir tane tığ battısı atlayıp ikinciden battım. bir, iki, üç, dört ve yedi tane yaptım sık iğnemi. Örümceğimin boyutu bu kadar hanımlar. Hemen ters döndürdüm yazmamı tekrar. Hemen ikincisinden battım. Hemen ters döndüm. İki kanadımı aldım. Hemen bir tane sık iğnemi yaptım. yedi tane yaptım. Yedinciyi de yaptım hanımlar. Alt sıramız bu şekilde.
Hemen üst kısmını geçerek size göstereceğim hanımlar. Bir tane zincirimi çektim. Şuradan başlıyorum. bir, iki, üç. üç tane sık iğnemi yaptım. beş tane zincir çektim. Battım. beş tane zincir çektim. Onu da battım. iki tane pipirik oluşturdum. üç tane sık iğne yaptım. Zincir çekmeden yan taraftakine atladım. üç sık iğnemi yaptım. üç tane sık iğnemi yaptım. Hemen yandakine atladım. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. Pipiriklerimi oluşturdum. Hemen onun yanındakine battım. beş zincirimi çektim. Hemen şurada ben yapmış olduğum yere batıyorum. Hemen bir tane daha yaptım. Kapattım hanımlar. Pipiriklerimi düzelttim. Modelimiz bu şekilde hanımlar.
Şöyle ütülenmiş halini tekrar göstereyim. Çok da şık oluyor hanımlar. Umarım beğenirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere hanımlar. Hepinize kolay gelsin.